Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Mechanic Simulator iki bin on beş oynuyoruz. Arkadaşlar oyun yeni bir oyun açıkçası, piyasaya çıkalı iki hafta ya da üç hafta oldu, tam tahmini bilmiyorum. Ben ilk çıktığı gün indirdim. O günden beri oynadım. Tabi biraz oyunu değiş-, değiştirdim derken yani öğrenmek için oynadım. Oyun bayağı güzel, detaylı arkadaşlar. Burada arabaları boyayabiliyoruz. Arabaları test edebiliyoruz. Tabi bunlar, e, diyelim şu sağ üstü mesela üç bin X P diyor. Sağ üstü X P sıfır. O üç bin X P oldu mu arabaları test edebileceğiz. Arkadaşlar bir de şey var mesela. E, diyelim ki üç bin X P oldu. üç bin X P'yi oraya vermiyor. Yani siz onu başka şurada da açmayı kullanabilirsiniz. Buradan, e, dışarıdan araba alabiliyoruz yapmak için, kısaltmak için. Arabaları test ediyoruz. Burası garajımız zaten. Burada tekerlere bakabiliyoruz. Arabanın altı olsun, şaft kısmı olsun. Oraları kontrol edebiliyoruz. Burada kontrol edemiyoruz. Tekerleği bile bur-, orada çıkarmak zorundayız. Hemen ilk işimizi alalım. Bu iş yaptığımda X tane X P verecek diyor. İstersen almayabilir ya da pas geçebilirsin diyor bu işi. İşlerin hayırlı olsun. Öyle bir şey işte. Bunu alamıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunda yapılacak bir iş var. Onu biz şu an yapamayız. Yaparız ama işte oyun müsaade etmiyor. Level'in buna level hilesi var. Tabi bunları kullanmayacağız bu seri içinde. Şöyle ama bir şuradan mor şöyle bir şeydi galiba. Araştırırsanız sevinirim. yirmi dolar mı ne bir şey veriyor size zor durumlarınız için. Arkadaşlar şimdi motora girdik. Motorda şimdi şöyle bir şey var. Hasarlı olan parçayı görebiliyorsunuz. Şu an bir modunda, bir modunda parçayı sökersiniz arkadaşlar. Şöyle diyelim. Ee, kısa parça şöyle aldım diyelim bir modunda. Şöyle tekrar gelip iki, iki tuşuna basıp ikiye bastığınız zaman da eksik parçayı gösterir. Hemen takıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. üç modunda hasarlı parçayı gösterir. Arkadaşlar şu hasarlı bir parça değil. Bunun içindeki kırmızılık. Ben bunu cidden çok uğraştım yani oyunda biraz. O da benim sabrıma gitti. M tuşla da arabayı istediğimiz yani şunlardan birine atayabiliyoruz. Ya da şunlardan birine. Tabi onları atlayamıyoruz şu an. Hasarlı yeri gösterdi arkadaşlar. Şurası hasarlı bir yer.
Şu tekeri almamız lazım. Arkadaşlar bir gayet güzel bir durum var. Ee, diyelim siz, bir dakika şöyle göstereyim onu, ilk önce inceleyelim. Mesela diyelim biz şu parçayı sökmek istiyoruz. Front setting. Ama bize diyor ki bu parçayı sökmeden, bir de bir parçayı sökmeden bu parçayı alamazsın diyor. Bu parçayı da sökmek için arabayı kaldırman lazım diyor. Yani size yol da gösteriyorum. Yani Türkçe çevirisi var. İkinci bölümde oyun Türkçe olacak. Şimdi bir daha bakalım buraya. Başka bir şey. Arkadaşlar çok ileride, ilerlediğimiz zamanlarda gelen parçaları şurada tamir edebiliyoruz. O da onu demek istiyor zaten. Zaten bu sizin için ilk bakışta gibi olur. Zaten görüyorsunuz yüzde sıfır, yani bitmiş ömrü. Pardon. Şunu alalım hemen. Arkadaşlar arabayı ilk aldığınızda siz de benim gibi direkt arabanın hepsini sökmek isteyeceksinizdir. Yapmayın. Yani olmaz. Çünkü geri takmakla uğraşırsınız, yani size adam az bir para vermez. Ya da arabayı ne bileyim, arabayı baştan yapmak isteyebilirsiniz. Sıfırdan. Ben bu hatayı yaptım yaptım. yirmi bin dolarım vardı. Hepsini yani biraz salaklığım oldu. Bakıyorum. Tamam. Şuradan yani buralarda bir şey yok. Üst kata çıkamıyoruz. Oyun yani şu alt kısmı sınırlı. Neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum ama. Arkadaşlar size şurada bir şey var, onu da göstereyim. Buradan, e, daha hani şuradan, şuradan aldığımız arabaları buradan park, park yerimize yolluyorlar. Yani buraya düşmüyor araba. Sonra arabayı aldım. Araba kayboldu falan yok. Arabayı teslim edelim. Arabayı teslim ettiğimizde diyelim, e, şurada yani burada bayağı bir görevler olur bazen. Şurada bir görev eksikliği görürsünüz. Çarpı olur. Bunu yapıp gelin arkadaşlar. Niye çalışmadı? Ha, aküyü aldık. Pardon. Tamam, şöyle verelim. Bu kadar arkadaşlar. Ee, lütfen abone olmayı unutmayın. Ve bizi takip edin. Yani başka diyecek bir şeyim yok. Oyunun devamı gelecek.